Herkese selamlar arkadaşlar, ben Toca Mila. Bugün sizlerle birlikte bir gün boyunca kardeşimle birlikte okulda olacağız. Tamam, sen git kızım, sen git kızım. Çok pardon arkadaşlar. Ya bu bende olan şeyleri niye gösteriyor? Nerede aramızdan biri yapma sen iyi ojemin rengine bak, bu işi bana bırak. Kızım sonra severim seni, hadi. Mırnav mırnav hadi. Aşağı. Biliyorsunuz biz şu aralar ben bans. Arkadaşlar iki dakika sizi bekleteceğim. Çok özür dilerim. Herkese selamlar arkadaşlar. Birlikten devam. Şimdi bu pompon zirvesinde bana arkadaşlarım hediye almıştı. En iyi hediye hangi arkadaşım alacak bakalım. Bu arada akşam bir misafirimle video geliyor. Hazır olun. Yani hazır olun. Bir misafirim. Bu arada misafirimin karakterini yapamadım. O yüzden yani şu an vaktimiz olmadı ama yaparız. Merak etmeyin. Ama şu anlık misafirim kardeşim Erva'ymış gibi davranacak yani. Şuna bir şey giydireyim. Aşağı görmezden gelin. Evet, giydi. Evet arkadaşlar. Ben zaten buradayım. Şimdi herkes çıksın buradan. Bunlar bana eskiden aldıkları. Evet arkadaşlar. Bunu short videosu olarak sayın lütfen. Şimdi önce hepiniz bana hediye alacaksınız. Ve şimdi ben gözümü kapatıyorum. Şimdi hediyeleri alın ve bana getirin. Tamam. Ben Mila'nın her şeyini bilirim yani arkadaşlar. Kesinlikle ben kazanacağım. Mila benimle çok yakındır. Kesinlikle ben kazanacağım. O benim patronum. Kesinlikle ben kazanacağım. Evet. Girişten başlıyorlar. Şöyle tatlı bir şey alacağım. Ben de şöyle bir şey alacağım. Şuradan şunu kaptım. Ben de şöyle şunu kaptım. Ve de şunu.
Evet. Hediye paketi. Önce ben hediye paketi yaptıracağım. Sonra her siz. Şunları hediye paketi yapayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ben devam ediyorum. Kar küresi buldum hem de böyle. Ama bence bunu daha çok sevecek. Sen alırsın. Ay teşekkürler valla, ben de bir şey bulamamıştım. Ben de şunu alayım. Hey. Niye bizi bekletiyorsun? E ben de Mia'ya hediye alacağım. Sadece sen mi alıyorsun? Evet ben alıyorum. Neyse devam. Ben buradan alacak bir şey bulamadım. Şunu alabilirim belki. Ama sevmez yani Mia'nı. Evet yastık da buldum. Pardon. Al şunu geri paketler. Mila. Benim hediyelerim hazır sayılır. Yani çok hızlı davrandım. Ben de şu... <coughs> Evet hala. Mila biz neredeyse hazır. Mila'nın ağır noktasından noktalarından vuracağım onu. Bu noktaları kimse bilmediği için çok rahat kazanırım. Arkadaşlar Mila penguenlere bayılır. Penguen Mila'nın en sevdiği hayvandır. Yani ona penguenli bir şey alırsam. Kapıya bakar mısınız? Bir şey alırsanız sizi öyle bir sever ki. Neyse. Kanka ben hazırım. Herkesten fazla aldım. Tamam kanka, diğerleri bitirdi mi? Allah şey bir tek o kaldı. İyi ben de şey alsam. Neyse. Ben de şuradan. Kargo mu geldi? Kargo mu geldi? Yan komşunun kargosudur.
Evet. Ben bir tane hediyemi elime aldım. Hazırız. O zaman tamam, ilk senden başlıyorum çünkü ilk hediyeni gördüm. Hmm. Okey, güzel yani. Ama çok uğraşmamışsın. Sen çok uğraşmamışsın ama yani güzel hediyeler bulmuşsun. Ama ben bunları pek beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Ne yapalım artık? Ben kaybettim direkt. Evet, sen direkt üçüncüsün. Kanka seninkini en son açmak istiyorum. O yüzden ilk seninkini açacağım. Şunu açacağım ilk. Güzel. Çok tatlı. Evet, sen bundan ilerlemişsin full. Evet, çok tatlı. Bundan yazıyor. Tamam. Okey. Zaten biz buyuz ya, neyse. Evet Miana, seninkine bakayım. Sen şu an iki ya da bir hak ediyorsun Deniz. Oo, karnından. Evet, en sevdiğim şeyi almışlar. Evet, hala çok güzel şu an. Şaka! Aşık oldum. Birincisin. Ama o nasıl sırf penguenle birinci oluyor? Olur canım. Sırf penguenle de olur. Hiçbir şey almasa da penguen alsa da olur. Şunları. Biri benim için şunları tutsun. Şu hariç hepsini sevdim. Bir de şunları. Bunu elimde taşımak istiyorum. Deniz sen ikincisin. Miana sen birincisin kanka. Bayıldım yani hediyelerinize ama şunu da almak istiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kapatmak zorundayım.